Urfa firmamız, ev sahibi firmamız Forces Tarım Makineleri ve Kadir Toruntay yanımızda. Kadir Bey, hoş geldiniz programımıza efendim.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz abim.
Çok teşekkür ediyoruz. Forces Tarım Makineleri tanıyalım. Sektörde imalat olarak, üretim olarak neler var yelpazede sizlerden dinleyelim.
Abi öncelikle Forces Tarım Makinaları olarak Karaçalı Tarım Fabrikası ile yani firmamız hepsi birdir. Sadece yan ürün olarak romork imalatıyla uğraşıyoruz. Romorklarımız 4 tondan 15-20 tona kadar da değişiyor tonajlarımız. Ona göre ekstradan tekerlerimiz, makaslarımız daha demir kaliteli ve düşük kalitede kullanabiliyoruz. Yani şu ana kadar yaptığımız birçok romorklarda herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamadık. Malzemelerimiz alt takım olarak komple Konya Çayırova fabrikasından temin ediyoruz. Dingillerimiz hepsi yağsız dingil oluyor. Foryolarımız yağsız foryo. Hepsi 20 yıl garantili. Pistonlarımız olsun, tekerlerimiz olsun. Abi bizde kırılma oldu mu, çatlama oldu mu bizde tamir yoktur. Sadece direkt değişime gidiyoruz. Çiftçilerimize daha iyi bir hizmette bulunmak için. Saman kaplarımız var abi. 1 tonluktan var 2 tonluğa kadar. Biçerler için ayrıdır. Normal mercimek için ayrıdır. Ondan sonra konteyner <coughs> imalatlarımız da şu an başladı. Bu sene başladık. Ondan da çoğunlukla biçerciler için tavsiye ediyoruz. Tablalarını indirmek ve koymak için.
Konteynerde belli bir standart var mı? Kaç metre üretiyorsunuz? Kaç metrekare?
Konteyneri genellikle 7 standartı 7'dir de yani yine isteğe göre değiştirebiliyoruz. Küçültebiliyoruz, daha büyütebiliyoruz. Tablanın ölçüsüne göre değişiklikler oluyor. İçinde yatıp kalkmaları için ranzalar, banyo, mutfak, duşluk, her şey, bütün imkanları sunuyoruz. Su deposu olsun, mazot tankı olsun. Hani genellikle her an tarlada ya, her şeye yardımcı olabilmek için her şeyi de yerleştiriyoruz. Bir sıkıntı şu ana kadar ya herhangi bir şikayet, bir sorun, sıkıntı yaşamadık çiftçilerimiz tarafından.
Olursa da zaten Forces olarak biz buradayız diyorsunuz.
Biz buradayız, malımızın arkasındayız. Hiçbir sorun, sıkıntı yok. Yani direktmen garantiye koyuyoruz abi, sıkıntısız.
Evet, şimdi çift dingilli romorklar görüyorum. Bu kaç tondan sonra çift dingile geçiyorsunuz?
Abi 6 tondan sonra çift dingile geçiş yapıyoruz. Tabii ki bu bizim çiftçilerin isteğine göre de değişiyor. Bazıları var ki diyor ben 5 tonluğum çift dingil olsun. Ama bizim genelliğimiz tonajı ne kadar yüksek oldu mu ondan sonra çift dingile geçiyoruz. Şu an bu gördüğünüz 10 tonluk çift dingil zaten.
Batı tarafında genellikle tercih ediyor. Doğu tarafında pek yani şu ana kadar çok talep görüldüğünü hiç fark etmedik. Yani genel bütün bölgelere hitap ediyoruz. Batı olsun, doğu olsun, güneydoğu olsun hepsi bizim için birdir zaten. Genellikle bizim bölgede en çok tavsiye edilenler 4 dingili olanlar, yani çift dingili olanlardır. Tek dingillerimiz de mevcuttur.
Bölgeye çok kaç tonluk talep görüyor?
En çok abim yani ortalama 8-10. Yani fazlası talep edilmiyor. Dışarıdaki çiftçiler bazen 15-20 ton da talep ettiklerini biliyoruz yani gönderiyoruz.
Özellikle pancar.
Pancar olan yerler bayağı bir tonajlı istiyorlar.
Tonajlı oluyor.
Doğrudur abi.
Hatta bir tane yetmiyor, peşine bir römork daha takıyorlar.
1, 3, 4 Kırşehir tarafına satmıştık bir iki tane abim. Onlar 2-3 tane hepsi de 12 tonluk gönderdik yani. Hiçbir sorun sıkıntı da yaşamadılar ya.
Yaşamadım. Peki bayilik sistemi anlamında Türkiye'nin her noktasında varız dediniz. Kaç bayiyle çalışıyorsunuz şu anda?
Abi şu anda ortalama 8-10 bayimiz var. 8 ile 10 bayisi arasında değişiyor yani. Hemen hemen Türkiye'nin her yerine bir bayilik veriyoruz. Bir müşterilerimize, çiftçilerimize daha iyi bir hizmet bulunmak için her hemen yani istiyoruz ki herkes bizim bu malımızdan faydalansın.
İnşallah.
Sağlamlıktan faydalansın yani.
İnşallah.
Tercih İnşallah Allah'ın izniyle kazası.
Forces farkını yaşasın diyorsun. İnşallah. Fuarın ilk günü Kadir Bey, beklentilerimiz nasıl?
Ya beklentilerimiz şu an iyi yani çok kötü gitmiyor yani. Böyle giderse ilk gün olduğu için fazla bir yoğunluk yok. Yarın öbür gün millet yavaş yavaş ilçelerden akın etmeye başlarlar.
İnşallah. Zaten bölge köylüsü, çiftçisi sizi biliyor zaten.
Bizi biliyor, tanıyor zaten. Urfa'da, Diyarbakır'da olsun, Siverek'te olsun. İmalatlarımızın hepsi Siverek'te zaten. Her fuarda da varız. Bütün çiftçilerimizi de bekleriz standlarımıza. Bir çay ikram ederiz.
İnşallah Kadir Bey, güzel bir fuar geçirmeniz dileğiyle katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet değerli dostlar, Kadir Toruntay, Forces Tarım Makine olarak değerli çalışmalarını bizlerle paylaştılar. Kendilerine başarılı bir fuar geçirmeleri dileğiyle Akkaraçalı Tarım Makinelerinin Akkaraçalı Şirketler Grubu'nun sunduğu Urfa Tarım Fuarı'nda röportaj ve stand ziyaretlerimiz devam ediyor efendim.